Tay.
Arda abi, Arda abi. Bu oyundan sonra bal kabağı oyunu oynayalım.
Ya oyunları bana sorma. Siz kendi aranızda karar verin, bana söyleyin. Futbol hariç yani. Bana sorma. Hadi say. Ömer'cim say. Bana sorma. Tamam mı?
Sen görünüyorsun.
Sobe. Sobeledim. Şimdi yerini bul. Nasılsınız? Bir şey olacak mı? Sizi gördüm, iyi oldum. Küçük biraz ama tebeşir vereyim mi? Bakayım. Vay be, küçükken çok oynadım bunlarla. Sağ ol. Eski anılarımı getirdim aklıma.
Sobeledim. Sobe! Sobeledi. Hayır. Sobeledi. Sıra ben ebeyim. Ay dur, bir kişi daha.
Bir kişi daha var, bekle. Bekle. Dur, sakin olun. Tebeşir vereyim mi? Yok işte. Tamam.
Arda abi, Arda abi bu bak Arda abi ben çalılar saklanabiliyor dedim, bu kopya değil. Sadece
Nasılsınız? Oyun oynayacak mısın?
Hayır.
Tamam.
Var dedim.
Ne oldu? Evet, sobeleyin işte, bekliyoruz. Evet. Orada sobele sen. Hoş, Hoş geldin, gel.
Kim oynuyor yani?
İyi misin? Siz sonra mı oynayacaksınız?
İmam Hatip Lisesi'ne gidiyoruz. Annemizden.
Ya bir isteğin var mı, oynayalım mı?
Alo.
Tamam. İmam Hatip'e gidin. Yakın orası, başka yere gitmeyin. Hadi gel. Saklambaçı devam mı? Oylama yapıyoruz saklambaç isteyenler.
Ben asla olmam bile. Ben de. Ben
Peki ne istiyor? Hayır, hangi oyun istiyorsunuz? Devam edelim mi? Ne oynayalım?
Ben bal kabağı.
Ben tahmin edeyim mi? Yerden yüksek istiyorsun sen.
Yerden yüksek.
Hayır. Hayır tabii ki de bilemedim.
Bal kabağı. Yerden yüksek. Bal kabağı.
Sen yerden yüksek dedin sen.
Bal kabağı.
Ne istiyorsun?
Bal kabağı. Bal kabağı.
Sen?
Bal kabağı.
Ben de
Sen?
Bal kabağı.
Bal kabağını anlat bakayım bir çabuk.
Arda abi böyle birisi canavar oluyor, ondan sonra bizi kovalıyor, bize kaçıyor bu kadar.
Ha, kolaymış, oynayalım mı?
Zaten Arda abi.
Evet.
Oynamak isteyenler el kaldırsın. Bal kabağı Demir.
Ben bal kabağı olmak istiyorum.
Peki bir şey istiyor mu Demir?
Ama bu sefer
Demir!
hayır, ebe değiliz ya.
Demir! Tamam hadi oynuyoruz bal kabağı. Ben mi ebeyim?
Tamam, ebe değiliz yapacağız öyle.
Ben mi ebe olayım?
Çünkü onlar diyor biz sen
Ben mi ebe olayım, sen mi olacaksın?
Arda abi sen ol.
Sen mi olmak istiyorsun?
Ben olmak.
Tamam olabilirsin, gel.
Tamam. Hadi kaç.
Hadi başla.
Arda abi dur bak, bunun bir hikayesi var. Arda abi bunun bir hikayesi var.
Oyun mu oynayacak?
Arda abi.
Bir şey oynayacak mı Defne?
Arda abi. Arda abi kaçmadan önce sana bir şey soracağım.
Nasılsınız?
Bunun bir hikayesi var.
İyisiniz inşallah.
Eve çıkacaksan.
Bir isteğin var mı, oynayalım mı? Arda ben tanıyorsunuzdur, iyisiniz inşallah. Elim temiz, merak etme, bakabilirsin.
Arda abi mi? Arda abi.
Hayır, ondan kaçıyoruz.
Tamam da Arda abi bunun bir hikayesi var. Eve gidiyoruz. Bal kapağını buluyoruz.
Biraz daha konuşursak bence gerçekten eve gideceğiz.
Tamam pardon.
Oyuna devam hadi.
Ondan sonra şey yapıyoruz. Dokunuyoruz. Canlanıyor.
Ne olur.
Bu arada. Nerede?
Kime be? Ömer'e be işte. Ömer bizi kovalayacak.
Çok
Sen yerden çek mi istiyorsun? Oynayalım. Bir dakika. Arkadaşlar ufak bir değişiklik yapalım mı? Yerden çek oynayın bu tatlı kız için.
Hayır.
Yerden çek istiyor mu? Peki var mı? Oynayalım. Tamam. Hadi yerden çek oynayalım. Hem yerden çek hem bal kabağı oynayalım.
Tamam.
Tamam hadi.
Çok fazla oynadı.
Hayır, hem yerden çek hem bal kabağı oynayalım.
Ben balkona gittim.
Tamam işte, sen bizi yakalayacaksın.
Evet.
Yüksekte yakalayamayacaksın, tamam mı? Hadi kaçın.
Hadi.
Hadi kaç. Madem istiyorsun seni mi kıracağım?
Anne ben sabah kadar böyle koşuyorum.
Yakalasana Ömer. Oyun.
Yakalayamaz ki sana.
Adın?
Ben biliyorum, onlar sadece oynuyor.
Ya ebele Ömer, ebele.
Evet.
Ömer beni ebele Ömer. Bal kabağı ebele beni bal kabağı. Bir de seni bal kabağı yapacağız.
Balkabağı gelme.
Ben ebeyim yükseğe çık. Ben ebeyim.
Tamam.
Ben ebeyim ben.
Evet. Aşağıdayım.
E kaç? Ya kaç? Ebeledim. Onu bal kabağı yaptım.
Balkabağı.
Hadi dostum. Çok şeker. Bal kabağı yakala bal kabağı. Oynamak ister mi abi, yardımcı olalım. Sağ ol, teşekkürler. İsmin ne bu? İsmin ne senin? Sarı. Biraz yere in ki yakalamaya çalışsın, tamam mı? Tamam, 5 dakika rica ediyorum. Ya in biraz yere.
Sen beni niye yakalamıyorsun?
Sen yerden çık istemiyor musun? O zaman biraz aşağı in hadi. Hadi hadi hadi.
Balkabağı.
Ben bal kabağıyım hadi.
E ben de.
Tam beni ebeledin. Ebeledin ya. Ebeledim. Ben ebeyim. Seni bal kabağına çevirdim. Uzaklaşma Sarı. Sarı. Uzaklaşma, bir de seni aramayalım şurada. Burada. Burada sadece bir de seni aramayayım şurada. Evet. Artık tecrübelendik ya yani ister istemez anlıyoruz. O kadar 5-6 bin çocuk bakınca artık şey oldu. Ezberledik. Bal kabağı. Bak şimdi.
Yarın yine geliriz.
Ben ebeyim. Sarıcığım bak biraz yere in. Seni ebeleyim bir öğren. İn yere. Yere in. Bir dakika bir Sarı'ya izin verin. Bir yere insin, tamam mı? Öğretmeye çalışıyorum.
Sarı mı?
Sarı. İn yere biraz. İn, öğreteceğim sana, in. Bir çekilin.
Aşağı in. Bak şimdi. İyi izle bak şimdi. Bak seni böyle ebeledim. Sen yerdeyken beni ebeleyeceksin mesela. Böyle şimdi yükseğe çık, tamam mı? Yükseğe çık.
Anladın mı?
Ya öğreteceğim de biraz zamana ihtiyacım var. Tamam ben ebeyim ben.
Evet. Evet.
Arkanda.
Arda abi benim elim böyle.
Evet biliyorum.
Arda abi. Arda abi.
Öyle bildiğimi biliyordun değil mi?
Evet. Böyle kalacaksın.
Ebeyim.
Hop evet.
Oyun. Eren bizi size biraz kusmuş galiba. Biraz konuşun. Ebe.
Arda abi gel gel.
Hoş geldin. Hadi yerden sıkı. Hayır ebeledim. Evet, kim yapıyorsunuz? Kolay gelsin. Bir şey istiyor musun araba? Soruyor mu? Tamam ebeyim.
Sen de oynuyorum.
Bir dakika.
Sen de oynuyorum abi.
Onu oynuyor zaten kaç. Ömer ebe Ömer. Helal olsun, Ömer yakaladı. Kutay, Ömer bile seni yakaladı yani. Düşün.
Hadi yavaş git.
Ömer seni yakaladı.
Sen de.
Ben ebeyim. Oyun değiştirelim mi, devam mı?
Devam değiştirelim. Ben değiştirmiş olabilirim bir oyun.
Oylama yapıyoruz hadi, ne istiyorsunuz?
Arda abi kurt. Arda abi kurt baba.
Aa olabilir evet, Kurt Baba oynayalım mı?
Hayır. Saklambaç. Kurt baba.
Saklambaç diyenler. Kurt Baba. Kurt Baba oynayalım.
Kurt baba. Kurt baba.
Gel. Kurt Baba oynayalım.
Tamam. Arda abi sen hadi. Biz kaçacağız Evet deme ya.
Bizimle oynayacak mısın?
Hayır. Onlar da bir oluyor. Ben
Tamam benim kurt baba. Gel, gel Uzay geç. Elif abi. Nasılsın? Söyle. Oynayacak mı?
Ne?
Kurt baba.
Olur.
Gel. Elif abla. Bir şey istiyor mu?
Anne. Yok Arda abi.
Sen? İstiyor mu?
Arda abi şimdi olmaz. Hadi
Gel hadi kurt baba.